Haydi gelin buraya. Hepinizi yiyeceğim. Çocuk gibi yiyeceğim. Hmm. Artık kendimi daha güçlü hissediyorum. Ben niye örümcek ağımı kullanmıyorum? Bu adam artık buradan çıkamaz. Çıkamazsın. Sen demek kaçmaya çalışıyorsun. Sen nereye kaçacaksın lan? Senin gidebilecek yerin mi var? Minik salak. Lan. Allah! Gel lan buraya. Haydi. Sizi öldürmüyorum. Babaanne kalın. Babaanne ne lan? Çocuk anne kalın. Ah, kendime geldim sonunda. Oh çok iyi be. Şimdilik kendime geldim. Herhalde bu benim benim düşmanım gibi ya. Beni sinirlendiğini anlarsa. Lan hayırdır lan birader, hayırdır hı? Hı? Gel buraya. Gel buraya sen. Nasıl bana saldırırsın? İskelet. Sen hangi cüretle bana saldırdın? Oh, gel lan. Saldıramıyorum. İlk defa beni ilk defa vuran, vuramayacağım bir tane yaratıkla karşılaştım. Ama şimdi her türlü öldüreceğim. Kaçışın yok yani. Sen neden kaçmaya çalışıyorsun ki? Hiçbiriniz kaçmaya çalışmayın. Zaten ben de kaçamıyorum. Seni öldürmeyeceğim ama sıkıştıracağım. Biraz orada kalacaksın. Onu da kapladık mı? Şimdi sen hiçbir yere kaçış, kaçamayacaksın. Hayır oğlum, sana ne yapıyorlar? Ha ha ha. Ha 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 ha.